Anadolu'nun derinliklerinde unutulmuş bir köy, adı artık haritalarda bile geçmiyor. Eskiden adı Azem olarak bilinen bu köy, şimdi sadece fısıltılarla anılıyor. Çünkü burada yaşananlar ne mantıkla açıklanabiliyor ne de unutulabiliyor. Azem Köyü, yıllar önce verimli topraklarıyla, zengin kaynaklarıyla tanınan bereketli bir yerdi. Ancak köylüler arasında başlayan miras kavgaları, toprak paylaşımları ve hazinelerle ilgili söylentiler köydeki huzuru yavaş yavaş yok etti. Komşular düşman oldu, kardeşler birbirine girdi. Açgözlülük öylesine büyüdü ki bir gece yaşanan bir olay köyün kaderini sonsuza dek değiştirdi. Rivayete göre köyün dışında bir tepenin altına gömülü olduğu söylenen eski bir define bazı köylülerin aklını başından aldı. Bir grup adam gece vakti kazı yapmaya başladı. Ama o gece geri dönemediler. Sabaha karşı köyün ortasında sadece biri bulundu, çıplak ayakla, suskun ve aklını yitirmiş halde. Ne olduğu sorulduğunda tek bir cümle kurabildi. Onlar karanlığa karıştı. O günden sonra köyde tuhaf şeyler olmaya başladı. Hayvanlar sebepsiz yere ölüyor, evlerin içinde eşyalar yer değiştiriyor, geceleri çığlıklar duyuluyordu. Köyün imamı dahi köyü terk etti. Bazıları Azem'e bir lanetin çöktüğünü, bazıları ise kazılan yerin bir yasak bölge olduğunu söylüyordu. Yıllar geçtikçe insanlar Azem köyünü terk etti. Ama köyle ilgili anlatılanlar hala bitmedi. Köye gelen birkaç meraklı gezgin, telefonlarının aniden bozulduğunu, pusulalarının sapıttığını ve geceleri bir kadının ağladığını duyduklarını iddia etti. Bazıları ise gece vakti tepenin yakınında simsiyah cübbeli figürler gördüğünü söyledi. Bugün Azem Köyü harabe halinde de. Ne evlerde yaşam var ne de sokaklarda bir ayak sesi. Ama anlatılanlara göre köyü lanetleyen şey hala orada. Açgözlülükle başlayan bu hikaye, insanlığın karanlık tarafına açılan bir pencere gibi. Gerçek mi, efsane mi bilinmez ama Azem'de bir şeylerin yanlış olduğu kesin.